Sen ne yaptın? Valla. Tevrat Bey de var arkada bak. Güzel. Tevrat Bey'i de çek. Anlatsana hocam. Götürmek lazım. Nasıl? Ne kadar geldi fındığı?
5.
5 istiyor. Randıman iyi gelir. Fiyat yükselir. Ne yapayım Tevrat? Patırtı ne? Şimdi gel. Kime sormuş da kesin? Bir dakika. Yok ya. Dalı tutmuş kesiyi babam hiç izlemez bana diye. Hayret bir şey ya. Hocam değil mi? Haksız mıyım?
Dal kesme tabii.
He?
Anladım.
Fındık kurumuş mu? He?
Günde oturmuş.
İyi ya. Haber var mı hiç? Bilgi var mı? Fiyatlardan falan.
Yok.
He?